Herkese kumaş dağıtıyor. Kendi de kumaştan bir cübbe yaptırıyor. Kürsüye çıkıyor. Vaaza başlıyor. Diyor ki işte müminler dinleyin. Selman radıyallahu anh diyor ki seni dinlemeyiz. Neden diyor dinlemiyorsunuz? Sen diyor hepimize kumaş verdin. Hazreti Ömer radıyallahu anh iri yarı. Böyle yaya yürürken binikliler kadar filan oluyormuş. Yani çok iri yarı. Diyor ki ya sen diyor hepimize kumaş dağıttın, şu kumaşa bak diyor. Bu kumaş bize verdiğin kumaştan fazla senin sırtındaki elbisedeki belli ki. Haksız diyor, fazla kumaş almışsın. Hazreti Ömer diyor ki oğlu orada Abdullah. Diyor ki Abdullah sen cevap ver. Abdullah kalkıp diyor ki ben diyor benim payıma düşen kumaşı babama verdim. O ikisiyle beraber bir cübbe yaptı diyor. Yani ikimizin iki kişilik kumaş o diyor. Bakıyor böyle, ha iki kişilik kumaştan çıkar o kadar cübbe. Oturuyor konuş diyor şimdi. Şimdi bu hakkı yani hani cemaat oldu çıktı hutbeye diyor ki dinleyin dur bakalım dinlemeyiz şunun hesabını ver. Şimdi hesap verilecek böyle bir şey yok. Yani bana darbe yaptılar. E bir dur bakalım şunlara bir bakalım bu iş ne iş bu işler hesap verilecek. Şimdi iyi iman edenler ha böyle bir söylenti çıktı. Diyeceksin ki ne oluyor arkadaşlar? Soracaksın. Şahitlik edebilecek olan herkese soracaksın bu iş nasıl oluyor diye. İnsanlar adaleti ayakta tutanlar olarak ve Allah için şahitler olarak şahitlik edecek insanlar. Ne yapacaklar? Adaleti ayakta tutanlar olacaklar. Ne yapacaklar? Velev ala enfusiküm. Velev ki bu sizin kendi aleyhinize bile olsa. Yani ben bir yanlış yaptım, nefisleriniz aleyhine. Diyeceksin ki ben bu işi yanlış ettim. Böyle üste çıkma yok. Diyeceksin ki ben yanlış ettim. Evil valideyni, anne babanız aleyhine bile olsa. Yani diyelim ki Bilal'e sordular. Şimdi Bilal hele anlat. Ne iş? Nedir bu işler? Ya da öbür bakanların çocuklarına dediler ki ne iş bu babanızın durumu nedir? Ya da baba çocuğu için. Ya diyecek ki bu iş şimdi Allah için şahitlik eden, adaleti ayakta tutanlar olunca Allah görüyor, işitiyor ne yaptığını. Ha diyecek ki bir yanlış varsa eğer, ya diyecek ki ya şu işte bir yanlış var ya da bu iş doğru. Kendi aleyhinize bile olsa, anne babanız aleyhine bile olsa, vel egrabine, akrabalarınız aleyhine bile olsa, Başka in yekün ganiyen ev fakiren fallahu evla bihima. Fakir ya da zengin de olsa ki Allah onlara daha yakındır. Şimdi fakir zengin arasında nasıl olur? Mesela bir adam zengindir, dersin ki buradan bana bir menfaat gelir. Ya da dersin ki bu adam güçlü. Hani desteğini kaybetmeyeyim. Ya da dersin ki ya şu adam fakir, yazık. Yani ondan tarafa şahitlik edeyim. Herhangi bir şekilde fakirin ya da zenginin lehine ya da aleyhine bir şey konuşma hakkın yok. Fallahu evla bihima. Allah sizden daha yakındır onlara. Sana mı kaldı fakire merhamet etme? Sen adaleti hakkıyla yapacaksın. Şahitliği hakkıyla yapacaksın. Allah için. Fela tettebi'ul heva entadilu. Böyle hevaya uyup da adaletten sapmayın. Hevaya, isteklerinize, böyle beklentinize, keyfinize, bu heva böyle kişiyi uçuruma düşüren nefsin istekleri demek. Onlara uymayın. Şimdi şahitliği hakkıyla yap. Şimdi şahitliği hakkıyla yapma konusuna gelince bazen insan ya böyle tam doğruyu söylemiyor ama böyle lafı kıvırıyor filan, böyle dilini eğip bükerek. Şimdi ne diyor ayet-i kerime? Ve in tulvu, eğer diyor dilinizi eğip bükerseniz, yani böyle yalan söylemeye de vicdan el vermiyor. Doğruyu söyleyeceksin işine gelmiyor filan, böyle yok. Apaşikar anlaşılır bir şekilde doğruyu söyleyeceksin. Böyle dilini eğme bükme yok. Ve in tulvu, eğer dilinizi böyle eğer bükerseniz, ev turidu, ya da yüz çevirirseniz, yani kaçınırsanız şahitlik etmekten, fe innallâhe kâne bimâ ta'melûne habîra. Muhakkak ki Allah sizin yaptıklarınızdan haberdardır. Bu habir gizliyi de bilen demek. Yani içinden ne geçiriyorsun, ne düşünüyorsun, lafı kıvırdın mı, ne ettin, Allah biliyor. Demek ki Müslümanca davransak, Amberin zaman hanım, Müslümanca davransak, yani Müslümanlık, hani Allah cemaat diye emrediyor da Allah diyor ki baban yanlış iş etti, kendin yanlış iş ettin, diyeceksin ki ya ben şurada yanlış ettim. Baban yanlış iş etti, oğlu diyecek ki babam hatalı burada, haksız. Akrabam olabilir, akrabam haksız. Zengin, fakir, güçlü, kuvvetli alakası yok. Şurada haksızlık var. Ya böyle lafı eğip bükeyim, o da yok. Apaşikar söyleyecek ve Şahitlikten kaçınayım o da yok. Şimdi böyle baktığın zaman ya bakıyorsun diyorsun ki şimdi bu İslamcı parti. Arkadaş İslamcı partiden hangi Müslümanı yakalasam desem ki Bülent Arınç, muhterem nedir durum? Ne iş buralarda haksız yolsuz ne var ne yok? Şimdi söylemesi gerekir. Ahmet Davutoğlu söylemesi gerekir. Hadi o diyelim olayların yani işte Dışişleri Bakanı'ydı. Şimdi Başbakan oldu ama. Şimdi ondan zaten Ahmet Davutoğlu'na ne düşüyor? Geleceğim zaten. Yani böyle haksız, yolsuz herhangi bir şeye şahitlik etmeme diye bir şey yok. Müslümanlık böyle olmasını gerektiriyor. Hani Müslüman diye kabul ettiklerin, ha bunlar İslam'ı temsil ediyor diye gördüğüm başka ama Müslümanlığın gerektirdiği bu. Şimdi buradan bir başka ayete geleceğim. Tabi bu işler olup giderken mesela diyelim ki bir yanlış işler oluyordu. Şimdi benim anladığım kadarıyla ben bir olduğunu anladığım şeyi söyleyeyim. Bu İran'ın e, ihracat yapıyordu. Amerika'da nükleer silah geliştiriyor diye e, İran'a ambargo uyguluyordu. Yani o işte sade santral değil, silaha kadar gidecek diye. E, ihracat yapıyor İran, paralar geri dönemiyor İran'a. Şimdi bu konuda bu paralar bir şekilde dönmesi gerekiyor. İki yoldan İran'a dönüyor benim anladığım kadarıyla. Bir Çin, ki Çin Amerika ambargosu falan tanımıyor zaten. Birleşmiş Milletler'de de zaten karşı çıkıyor o kararlara. Çin resmen aktarıyor parayı İran'a. Böyle yüzde beş gibi bir pay alıyormuş aktarma sebebiyle. Çin onu devlet kasasına koyuyor. İkinci yol Türkiye. Türkiye'den geçerken Türkiye resmen Amerika'ya karşı bir tavır alamadığı için aslında hani Amerika'nın bilmemesi diye bir şey mümkün mü? Yani illaki biliyordur Amerika buradan Türkiye'den bir para geçtiğini. Ama işte hani o da bilmezden geliyor. İşte Türkiye güya bildirmiyor falan, böyle karşılıklı işte yalandan iki tarafta habersiz gibi Türkiye'den geçiyor idi. Ancak Türkiye bu şekilde geçince resmiyette bu paraları işte alıp böyle kaydını falan yapamıyor. Bu ne yapılıyor? Deniyor ki bundan mesela Tayyip Erdoğan e, mesela Mısır, Mursi'ye destek oldu. E doğru olabilir yani bir şey yok. E şimdi diyor ki Tayyip Erdoğan ben çoluk çocuğuma diyor haram yedirmedim.
Rıza Zerrab diyor hayırsever bir adamdır. Hayırsever bir iş adamıdır. Ha niye hayırsever diyor? Demek ki birilerine bir yerlere bir para verdi. Şimdi umum böyle kabul gören şey. Hani Tayyip, ha bir de diyor ki hazineden para çıktı mı diyor. Yani çünkü bu para Türk hazinesiyle alakalı değil. İran'ın parası Türkiye'den geçerken alınan bir pay. Diyor ki bu hayırsever adamdır. Şimdi o paralar da işte Türgev'e, yani Bilal'e böyle o Türgev'in başında mı ya da bir mühim bir rolü var artık neyse. Yurtlar açmak üzere o para veriliyor. Şimdi iş bu kadarla kalsa bir şey değil. Ama bu kadarını Tayyip Erdoğan da böyle zımnen kabul etti gibi görünüyor. Aslında burada böyle dinen bir suçlayacak bir şey de görünmüyor aslında. Hatta o kadar ise eğer onu şöyle çözmek mümkün. Mesela Ahmet Davutoğlu'nun yerinde ben olsam derim ki Tayyip Bey, şimdi biraz sonra ayetleri okuyacağım. Yani şu işte Rıza Zerrab'dan alınan paralar her neyse şimdi, çünkü ben mesul makama geldim. Bu alınan paraların böyle bir hesabını, kitabını tutalım. Bu alınan paraların hepsini böyle işte yurt filan gibi hizmetlere verelim. Bir de dosya tutalım. İşte alınan para verilen yerler. Sonra bu dosya bulunsun. Çünkü yarın öbür gün iktidardan düşeriz, bir şey olur. Bir şey sorgulanırsa deriz kardeşim işte örtülü ödenek olarak bu şekilde halkın hizmetine sunduk. Kendime, yani çoluk çocuğuma bir kuruş almadım. Ee, bir kuruşu bende değil o paranın gibi böyle bir şey yapalım. Yani böyle bir şey demeli mesela Davutoğlu. Ama işin içinde ikinci olarak da şu dinlemeye takılan şeylere bakınca, ki bunu Ertuğrul Günay bir gün e, televizyonda dinledim. Diyor ki bu üçüncü döneme kadar bir şey yoktu. Üçüncü dönemde Tayyip Erdoğan e, mesela bakanlıklarda biten işleri de başbakanlıkta bitirtti. Öyle bir değişiklik yaptı. Şimdi insanların bakanlıkta işi bitiyor. Sonra ama başbakanlıktan en son imza çıkması gerekiyor. O arada işte bu havuz mevzu kuruldu. O da diyor iktidarını güçlendirmek. İşte bu televizyonlar, gazeteler hep böyle konuşulan şey var ya, işte altı yüz otuz ne milyon milyar ne bir parayla işte bu televizyon, gazete bir şeyler alındı diyor bu. Yani şeyi güçlendirmek için. Şimdi orası işte meşru değil. Eğer öyle bir şey varsa onları da araştırılamıyor. Bir yıl geçti. Şimdi araştırmama diye bir şeye de İslam'ın hakkı yok. Bana darbe yaptılar, şöyle yaptılar, böyle yaptılar, böyle bir şey yok. Araştıracağız.
Araştırılır, yanlışsa çıkar ortaya. Şimdi Ertuğrul Günay'ın söylediği bu böyle kişisel kullanım değil de diyor iktidarı güçlendirmek için işte bu şekilde böyle basın, televizyon falan bu çeşit bir işler diyor yapıldı diyor Ertuğrul Günay'ın şeyi bu. Tez, yani söylediği bu. İşte o yapılıyorsa eğer e, orada bir başka türlü bir temizlik yapılması lazım. Ya şahısların paraları geri verilir. Yani işi kapatacaksa bile herkesin parası yerli yerinde verilir. Herkes denir ki arkadaş hakkını hukukunun sınırında yaşayacak denir. Onun çözümü zor iş. Yani oradan böyle kurtarma işi pek görünmüyor. Yani ben şöyle de söyleyeyim. Şimdi Tayyip Erdoğan görünüşe göre bu millet oy verecek. Böyle ortaya pek böyle bir parlak parti de çıkmıyor. Bir beş yıl Cumhurbaşkanlığı yapacak. Belki bir beş yıl daha diyelim yaptı. Geldi yetmiş. E ondan sonra artık zaten iki dönemde bitiyor iş. Sonra siyasete döneyim dese de muhtemelen yani ondan sonra bir iktidar görünmüyor. Şimdi e, bir gün hani bu Çevik Birim ben hatırlıyorum yirmi sekiz Şubat dönemini. Bak sonra hesap soruldu. Kenan Evren işte kaç yaşında geldi hesap soruldu. Bir gün Tayyip Erdoğan'a da bu işin dünyada hesabı sorulur. Kurtarabilir mi bilmiyorum. Yani bugün işte yargıya şu an için gidemiyor ama hatta sonra çünkü bu hani dinlemeler böyle Bilal, Esra, çoluk çocuğunu da karıştırıyor. Onlardan da sorulur. Ben derim ki yani bir şey kurtarmak istiyorsa şimdi hani böyle Rıza Zerrab'dan gelenlerin söylediğim gibi bir dosya bir şekil böyle ve çoluk çocuğun üzerinde bir kuruş dahi kalmadığına dair, hatta benim yani tavsiyem böyle bu akil adamlar gibi bir grup kurarak yani o üzerindeki bir para bir şey varsa hizmetleri o şekilde aktarıp işi temize çıkartması. Bir gün çünkü gel bakalım Bilal hesaba deyince o da diyecek ki benden ilgisi yok arkadaş, babamın işte dosya. Hani siyaseten kullandığı şeyi beğenir ya da beğenmezsin ama yani bize böyle ailemize intikal etmiş bir kuruş yok diyebilmesi lazım. Ve öbür işte hani o dinlemelerde çıkan şeylerle alakalı da bunlar da nasıl temizlenir ben bilmiyorum ama bence temizlemekte fayda var. Çünkü yani mesela ben bir yıldır daha ya hiçbir şey yok diyen bir tek kişi görmedim ben. Şimdi böyle tarihe geçerken, kamu vicdanına geçerken ancak o şekil temizlenebilir. Yani vicdanlarda tarihe geçerken şu insanların söylenti şeyi var ya, Ya da hani bu bilmiyorum yargılanabilecek mi ama hani böyle akil, herkesin güveneceği insanlar. İşte Ahmet Taşgetiren'dir, Ali Bulaş'tır, böyle bu tip böyle güvenilir şahıslar. İşte diyecekler ki yani bir kuruş Tayyip Erdoğan'ın üzerinde yoktur. Bu şekle gidene kadar temizlemesi gerekir. Bence bu gelip giden o hesapların yani bir şekilde dosyalanması gerekir. Şimdi e, bir başka noktaya gelelim. E, diyelim ki bir Müslüman toplulukta birileri yanlış bir şey yapıyor. Yani hırsızlık, yolsuzluk böyle bir şey yapıyor. E, ya işte bizim taraf Müslüman, bizim taraf parti, bunlara zarar gelecek. Karşı taraf icabında gayrimüslim de olabilir. Şimdi ayet onun üzerine kurulu, onun için öyle söylüyorum. Şimdi böyle konularda nasıl tavır alınacak? Ayet-i Kerime Nisa suresi yüz beşten başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakkı. Şimdi sebebi nüzul şu. Tume bin Übeyrik diye bir şahıs var. Bu şahıs Katade bin Numan radıyallahu anh sahabi. Onun bir zırhını çalıyor. Bir de e, bir çuval un. Sonra bunları götürüyor bir Yahudinin evine emanet bırakıyor. Diyor ki bunları ben senden alacağım. Ertesi gün olup da Katade bu gece işte giriyor bunun işte deposuna. Ertesi gün Katade bakıyor ki işte zırh çalınmış. Bunlar izleri takip ediyorlar. Yahudinin evine gidiyor. Medine'deki bir Yahudinin. E diyorlar ki bu ne? Yani bakıyorlar zırh orada, bir çuvalda un var. O diyor ki bana diyor Tume getirdi, emanet bıraktı. Gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a şikayet ediyorlar. Şimdi Yahudi ve o Yahudinin çevresindekiler diyor ki yani bizde bir yanlışlık yok. O şeydi. E, yani Tume getirdi. Bu Tume'nin adamları da akşam toplanıyor. Diyorlar ki ya biz ne yapacağız?